YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Fanzin'in yepyeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yanımda Nihat ve Esat var, editör arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Bu kafiye beni benden aldı.
Hoş bulduk.
Çok hızlı konuştum.
Vallahi beni de benden alıyor artık ya Esat
Vallahi evet,
<laughs> Nihat,
Nihat.
beni de benden alıyor.
Esat, Nihat, Esat.
Şimdi kuru kuru pilav gibi olduk. <laughs> Yemin ediyorum.
<laughs>
Ketçap mayonez, kuru pilav.
<laughs> Ketçap mayonez gibi olduk ya.
Bak bence siz nohut pilavsınız, ben de bu işin ketçap mayoneziyim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Gerçekten senin mayonezin nerede onu
Rica ederim. Çok
<laughs>
anlayamadım.
çok mütevazıyım ben yine.
Aynen öyle. Aynen gerçekten harika.
Çok güzel, <laughs> birbirinden güzel konularımız var.
Aslında bak Seçil Cemil de uyuyor. Yönetmenle de sen uyuyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Evet, buradan yönetmenimize de selamlarımızı iletelim.
Aynen.
Beni en çok heyecanlandıran, aslında hepimizi üzen ve şaşırtan bir konuyla başlayalım. Ronaldinho'nun geçtiğimiz günlerde Paraguay'da abisiyle birlikte sahte pasaportla ülkeye giriş yaptığı gerekçesiyle gözaltına alınması ve ardından da 6 ay hapse çarptırılması.
Hı hı.
Oyuncunun ilk görüntüsü ortaya çıktı hapishanedeki.
Çıktım mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Abi ciddi olun ne olur.
Tamam, ciddiyiz şu anda devam ediyoruz. Üzülüyorum Ronaldinho'nun bu haline. Benim için Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'den daha önde olan bir oyuncuydu. Benim çocukluk kahramanlarımdan bir tanesiydi.
Hı hı.
Zinedine Zidane'la beraber Cristiano Ronaldo. Ama ve tabii ki Brezilyalı Ronaldo, fenomen Ronaldo. Bu hallerini görmek beni çok üzüyor. Nasıl böyle bir hata yapar? Yani nasıl tanınmayacağını düşünerek sahte pasaportla Paraguay'a girmeye çalışıyor anlamıyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Neden yaptı? Neden yaptı yani? Sizce niye bu işin içinde bu adam var?
Ya bir vergi kaçırma muhabbeti falan var. O abisi var ya o ne
O abisinin başının altından çıkıyor her şey.
Elder Brother.
Diyorsunuz.
O abisi birazcık sorunlu bir menajer kendisi.
Hı hı.
Ronaldinho çok zeki bir adam olduğunu düşünüyorum. Yani yoksa o kadar iyi bir futbolcu olamaz. Oyun zekası inanılmaz.
Hiç de yakışmamış ya o hapishane adam.
Aynen, aynen öyle.
Yani kim yakışabilir ki zaten <laughs> hapishane?
Hayır ya böyle şey o tip
Annesinin eski tişörtünü giymiş, gitmiş orada poz veriyor. Ayakta yine sponsor firmanın terliği.
ya gerçekten ya.
Aynen, ondan vazgeçemedi.
Her yerde viral.
Gülüyor.
Çok
Gülüyor.
Her zaman mutlu Ronaldinho.
Neydi?
abi adam hapse girdi gülüyor.
Hayata dair her zaman gülün.
Gülün.
Böyle.
Çok garip. Garip yani ben
Yani
Evet.
hiç
umarız
Ronaldinho garip oldu yani.
beklemezdim ama
Şimdi garip yani Mariano <laughs> durumunda şu anda yani.
doğru.
Galatasaraylı.
Mariano yine gülmüyor. <laughs> Ronaldinho yine gülüyor en azından.
Mariano kamera görünce gülmüyor. Normalde çok esprili bir kişilik.
Allah Allah.
Tabii canım o arkadaş ortamında falan var ya üf neler neler. Hele bir kızıyla oynasa kızıyla falan görmen lazım yani.
Mizah şov. Allah Allah.
Çocukla çocuk oldu. Bir ara onu da işleriz.
Aynen.
Bir fanzinde.
Yani ne diyeyim, inşallah bu ceza hemen biter de.
Ya yalnız Ronaldinho'ya bir şey diyeyim. Şu atletini bir değiştirsin.
<laughs>
O atleti bir değiştir.
Aynen.
Göbeği de çıkmış orada. Almış, marka ismi vermeyeceğim.
Atlet de çok tanıdık bir atlet değil mi?
Türkiye'de bir firma var. Türk canım, bildiğin Türkiye'den almış.
Bildiğin mangal atleti.
Tam doblosu şeyde.
<laughs> Tamam.
Kapının önünde bekliyor çıkışta.
Aynen.
<laughs> Doğru. Valla inşallah bilmiyorum.
Aynen öyle.
Bu tarz şeyler bizleri üzüyor.
Satsak mı Doblo'yu?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Enişte göbeği de yapmış zaten.
Hafiften
Orada onun hesabını yapıyormuş. Dobloyu satsam mı satmasam mı?
misket Doblo'yu satsak <laughs> tazminatı ödeyebilir miyiz? Kefaleti.
Kefalet.
İkinci içeriğimiz kurulan bir pazarda iki arkadaş bildiğiniz Survivor parkurunu kurmuşlar. Doyasıya eğleniyorlar. Yani bir şey değil mi? Çok böyle özgüveni yüksek insanlar ki hem bu yapılmış hem de sosyal medyadan bir uygulamadan paylaşılmış. Ben çok başarılı buldum. Hiç gerçeği de çok böyle arattığı söylenemez. Giriyorlar çıkıyorlar falan.
Ya gerçekten içimizi ısıtan görüntülerden bir tanesi.
Aynen.
Çünkü o pazarcılar sabahın ayazında o pazar
Evet.
Değil mi?
tezgahlarını, çadırlarını kuruyorlar. Çadırları kurduktan sonra da işte öyle 2-3 tezgahla birkaç parkur oluşturup eğlenmişler, ısınmışlar. Cidden çok zor iş yaptıkları iş. Benim askerdeyken bir arkadaşım vardı. Yani koğuş kalk 5.30'daydı. Çocuk 4'te kendiliğinden kalkıyordu. Çünkü alışmış sürekli o saatlerde kalkmaya.
Hı hı.
4'te kalkıyor, tıraşını oluyor, botunu boyuyor. Ondan sonra koğuş kalk o yapıyordu yani.
Vay be.
Ama 1,5 saat önünde bir şey var. Ama akşam da 9 dedim uyuyordu çocuk. Yat içtiması 9'daydı. 9'u çeyrek geçe yok. Ömer yoktu. Çocuğun adı Ömer'di.
Vay be.
Ömer yoktu yani.
Zor iş.
Sen nasıl buldun?
Aynen zor iş, kolay iş değil.
Gerçekten zor iş.
Başarılı buldun mu?
Güzel görüntüler tabii ki de içimizi ısıtan görüntüler. Survivor zaten hepimizin artık sevdiği bir yarışma.
Hı hı. Acun bulur mu bu kişileri?
Acun bulur. Acun böyle şeyleri sever.
Acun Ilıcalı, Sayın Acun Ilıcalı.
Acun abi aynen.
Sever.
Askerliği beraber yaptın Seçil ve Nihat.
Yani Acun Ilıcalı bu tarz insanları görüp daha sonrasında ağırlayan
Hı hı.
Tabii onlara bir
Aynen öyle.
bir kişilik olarak biliyoruz onu.
destek olabilir. Yani parkur yapabilir belki onlara, gerçek bir parkur.
Evet.
Ya da pazar tezgahını Survivor'da kurdurabilir.
Kurdurabilir tabii ki de yani buradan aynen öyle.
Evet, Acun Ilıcalı her şeyi yaptırabilir, doğru. Üçüncü içeriğimiz Bayern Münihli Thomas Müller doğum yapan atına yardım etti ve o
Ebe.
Hı hı.
görüntüleri, aynen yeni mesleği belli oldu.
Ebelik.
O görüntüler de sosyal medyada çok konuşuldu. Bizler de bir izleyelim onları.
Ata sormuşlar eben kim diye, Thomas Müller demiş.
At doğuştan şanslı.
Arkadaşlar son yayınımızdı. Bu son yayınımızdı arkadaşlar. Nihat'ın bu şakasından sonra fanzin final oldu artık bu.
Evet, Nihat'ı artık ya biz Esad'a devam edeceğiz, buraya farklı birini alacağız.
<laughs> Aynen.
Neyse isim vermeyeceğim, almanız gereken kişi.
Hakan Ateşler'le yolumuza devam edeceğiz.
Güzel olur bir şey değil mi Hakan abiyle?
Hakan abiye
Tartışma programına döner bu program.
buradan selamlarımızı iletelim. Acaba bizi izliyor mu?
İzliyordur ya. Ben ona link atıyorum sürekli.
İzliyordur.
İzle izle diye.
Ne diyorsunuz?
Thomas Müller yani <clears throat> muazzam yetenekli bir futbolcu.
Çok şeker ya. Ben bayıldım.
Sahanın her yerinde oynayabiliyor. Tıpkı Konyasporlu Ömer Ali Şahiner gibi. Nereye koysan oynayabiliyor.
Aynen öyle.
Futbolu çok yeteneği var ve futbolu çok sevdiği için futbolcu. Hani bazıları mesela çok yetenekli olur, oynamayı istemez ya da oynamayı ister yeteneksiz olur.
Hı hı.
Ama Müller dört dörtlük bir futbolcu.
Futbolcu olmasaydı da zaten tarım ve hayvancılıkla uğraşacağı çok belli. Yani kendi paylaşımlarından dolayı hani
Tabii.
Emekli olunca.
bağ bahçe işleri, çiftlik işleri, hayvancılıkla falan, yani hayvanlarıyla oynamayı çok seven bir futbolcu. Hiç şaşırmadım. Futbolu bıraktıktan sonra eğer futbolun içinde kalmak istemezse yapacağı şeyi hiç düşünmeme gerek yok. Direkt kendi çiftliğinde domates salatalık
Aynen.
Ama sana bir şey diyeyim mi bak?
yetiştirir.
Thomas Müller ileride torunu olursa çok gıcık bir dede olur. Onda o profili ben aldım böyle.
Niye?
Ve sabah böyle zorla torunları böyle
Niye ya?
Heh,
uyandıran,
Ha.
değil mi?
kalkın çalışın.
Organik kahvaltı falan
Aynen.
Aynen aynen. Zorla.
hazırlamış bir dede. Olabilir.
Emekli olduktan sonra tavuk kovalar işte. Şimdi topun peşinde koşuyor. Şimdi sonra emekli olduktan sonra bahçesinde, kümesinde.
Değil mi? Yakışıklı da bir futbolcu. Karizmatik.
Yani pek. Ben Almanları o konuda birazcık
Karizmatik.
Neyse sesimi çıkartmayayım.
yani
Karizmatik.
Enişte duymasın diyeyim ben sana.
aynen öyle.
<laughs>
Orada mesela bak Boateng var. Asıl yakışıklı Boateng'tir bence. O takımda.
Yani o da biraz karizmatik.
Peki ne diyeyim size. Siz yakışıklı
Niye ya?
Türk futbolcuları demezsin böyle.
görmemişsiniz.
<laughs> Şey benzedi bu. Bu futbolcular şeyle
Bu futbolcular Türk olsa beğenirdiniz değil mi?
Giresunlu, Samsun dedi, Giresunlu oldu.
hemen şu kadraja ya da şu kadraja doğru bir yaparsan.
Yap şuraya, yap, yap.
Hadi Nihat, ağzından çıktı bir kere.
Bu Türk futbolcusu diye hadi. Türk erkeği diye beni gösterdi.
<laughs>
Bu gazete Amerikan gazetesi olsa beğenirdiniz değil mi? Ama burası Fanatik gazetesi. Ve bunlar da Türk gazetesi.
Of, tamam yeter. Daha fazla tahammül
Programa
Burası
edemiyorum.
devam.
ESPN olsa beğenirdiniz.
Devam edemeyeceğim galiba.
<laughs> Aynen.
Toparlanıyorum.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki konuya geçelim. Nihat daha fazla taklit yapıp da bizi burada kırmadan.
Evet, evet, evet.
Geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi finalinde Liverpool ve Tottenham maçında sahaya atlayan bir hanım kızımız vardı. Kinsey Wolanski. Çok gündem olmuştu o videoları. O atladığı an falan, sonra işte tutuklandığı an bilmem ne. Sonra Instagram hesabından da
Evet.
niye bilmem ne dediğim için bir şey yaptınız?
Yok, yok, yok.
Biraz ortam dağılsın diye hızlı konuşuyorum.
Hı hı.
Instagram hesabından da ayak bileğini kırdığını açıkladı. Evet, bu hanım kızımızı bir değerlendirelim.
Nihat değerlendirsin, ben değerlendirmem.
Sen değerlendir.
Değerlendireyim. Güzel bir kadın. Ben beğeniyorum açıkçası.
Allah Allah.
Nefes alıyor sonuçta.
<laughs> Nihat'ın 4
Saçı var. <laughs>
Sarışın. Ben sarışınlar daha çok hoşuma gidiyor.
bölümdür. Yo, Elif Aksu, Esmer, ona da güzel dedi.
Elif Aksu esmerler arasında sadece şey.
Yolante'ye de galiba güzel demişti ilk bölümlerde.
Ya bir bana güzel demedi ya.
<laughs> Hiç çalışma arkadaşlarını övmez ama elin kızlarını
Herkese güzel dedi. Evet. Şimdi
Estağfurullah, olur mu
över.
sana nasıl desin ya?
öyle şey? Estağfurullah. Yani enişte yani hakikaten yani burada sıkıntı yaşamayalım diye, yoksa olur
Enişte sonra gelecek kapıya dayanacak, güvenliği zorlayacak, burada kapıları zorlayacak. Aynen. <laughs> Aynen öyle.
O zaman yengemizi öv.
mu öyle şey?
Hadi öv.
Hadi öv bakalım yengemizi.
<laughs> Hadi öv bakayım.
Ben övmüyorum.
Tamam,
Ben kimseyi övmüyorum artık. Bıraktım övmeyi.
sen Kinzi'yi öv. Güzel, güzel değil mi?
Güzel bir kadın.
Yani çok
Yaptığı şey bu arada kesinlikle çok yanlış olan bir şey. Sahaya atlaması. Hem futbolcuların dikkatini dağıtır.
PR yaptı.
Hı hı.
Kendi PR'ını yapmak için böyle bir şey yapıyor. Bileğini kırmış. Umuyoruz da İstanbul'daki finalde gelip
İyileşir.
İnsanlık finale kadar iyileşir inşallah.
atlamaz. Yani
Finale kadar iyileşmesin de finalden sonra ya
finalden sonra iyileşsin mümkünse. Çünkü İstanbul'daki finalde öyle bir şey yaşanmasın.
Öyle bir planı var mıdır sizce?
Sonra olay oluyor. Çok sıkıntı oluyor.
yani neden olmasın ya?
Sizce öyle bir şey, böyle bir planı var mıdır kızın?
Kesin vardır. Ama ben maça alacaklarını zannetmiyorum açıkçası.
Bence kılık değiştirebilir öyle bir durumda.
Ya futbolculara da yazık ya.
İhtimaller arasında.
O hallerde atlıyorlar.
Yani şimdi bekar futbolcuların çoğu sonra o girince bunun Instagram'ı neydi diye düşünüyorlardır.
Tabii tabii.
Saha içinde o yüzden.
Sadece bekarlar değil.
Allah Allah ya. Yemin ediyorum sen bugün dolusun.
Değil yani.
Nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsun? Sana mı yazdılar ya?
Ben nereden biliyorum? Hayır, bana hiçbir futbolcu yazmadı. Ben de hiçbir futbolcu DM atmadım. Ama buraya gelen ya da sosyal medyada Amerikalı ama burada <laughs> konuşamıyorum.
Ya. Amerikalı. <laughs>
Şu cümleyi kurmayın Allah aşkına. Yani duyuyoruz. Sevgilisi var futbolcunun ama yani
Arkadaşıma yazmış. <laughs> Bizim bir
Benim başıma gel.
kuzenime yazmış falan.
bir arkadaşım başına geldi.
Yani sevgilisi var ama yazıyor. Yazana cevap veriyor. Gözü dışarıda, çapkın.
Evet.
Pislik, adi.
Aa, şerefsiz.
<laughs> Niye çocuğa baktık? Ben istemsiz sana baktım.
<laughs>
Ama ben çapkın derken bak.
Ben hiç kimseye yürümem.
Değil mi?
Ben hiç kimseye yürümem.
Koşarım. <laughs>
<laughs> Yürü arabayla falan gidiyor.
Ya en fazla hikayesine yanıt veririm. Şöyle bir elim kayar yani hani.
Yani yayından önce de
Bomba bomba.
Bomba,
<laughs>
<laughs> Alev alev.
alev, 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 alev topu oluyor artık onlar. <laughs> Bir iki bir iki.
yayından önce arkadaşlar Nihat'ın telefonu masada açıktı böyle biraz.
Baktım. Ben baktım.
Esat baktı biraz.
Helal devam. Devam et. <laughs> Böyle devam et.
Çocuk helal yani.
Aynen öyle.
Son olarak Muslera'nın eşinin doğum gününde bir görüntü ortaya çıktı. Falcao da oradaydı. Fark ettiniz mi detayı görüntüdeki? Falcao yengesine bakmıyor.
Bakmaz.
Gerçek bir Türk oldu artık Falcao.
Aynen öyle. Muslera zaten bizden biri de.
Tabii.
Muslera ile Patricia.
Türklerin bakıp bakmadığını çok düşünmüyorum.
Yok, bakma. Bizde yenge kutsaldır.
Türk düşmanı.
Bu hakikaten ya.
Yok.
Sen erkek erkek
Hayır.
Türk olsa beğenir.
Türk.
<laughs>
<laughs>
Sen Türk erkek düşmanısın.
O çocuk beni düşünsenize linç ediyormuş falan. Yani hayır öyle değil. Sonuçta hayır
Hak ediyorsun. Bugün hak ettin.
Bugün evet.
bakıyorlar ama yani.
Yo.
Bakıyorlar evli ama bakıyor dışarıdaki insanlara. Bakmıyor mu?
Ya benim çevremde öyle birisi yok. Ben dışında falan diyormuşum.
Ben bakıyorum. <laughs> Ben bakıyorum.
Yani sen bir git bakalım.
Esat dışında yok diyormuş.
Ben bakmam. <laughs> Evet.
Esat o konuda çok karakterli bir insan.
Evet, teşekkür ederim.
Öyle.
Ya biz de
Şimdi burada dedikodu yapacaksak yapalım. Ama Esat o konuda Seda şanslı.
biz yok yani. Falcao mesela o konuda gerçekten Muslera da yakın arkadaşı zaten.
Yengesine bakmadı.
Tabii tabii idolü ya. Muslera idol diyor şeye Falcao'ya.
Aynen öyle.
Böyle bak şimdi Muslera'nın eşi Falcao da benim böyle.
Ya ya işte gerçek.
Asla. Sen yapar mıydın?
Yapmam. Asla. Yenge çünkü.
Yakın arkadaşının çok güzel bir eşi var ya da ne bileyim sevgilisi var.
İsterse dünya güzeli gelsin. Yine de yapmam.
Böyle de
Sen bekarken yapar mıydın?
Falcao'yu beğenirsin, Nihat'ı beğenmezsin.
<laughs>
Ya işte.
Bakmıyor diye.
Sen bekarken yapar mıydın?
Yok. Bekarken de yapmam, evliyken de yapmam.
Evliyken bir zahmet yapma da.
Yani
Bekarlık farklıdır canım.
yok yok.
Ya şöyle olabilir. Şimdi o an kameralar da çekiyor. Bak gayri ihtiyari gözü de kaymış olabilir de adam ona rağmen bakmıyor.
Evet.
Evet.
Bu adamlıktır yani.
Acaba bizim
Aynen öyle.
Gözü de dalabilirdi yani. Belki o an onun olmadığını da görebilirdi.
Evet.
çarpıtılacağından da korkmuş olabilir sonuçta.
Yok ya.
Yani neyi korkacak ki?
Ben o an çekildiğini bile gördüğünü
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence de.
zannetmiyorum Falcao.
Eğer baksaydı hiç bizim haberimiz olmazdı. Bizim dikkatimizi çekmezdi.
Tabii.
Değil mi?
Bakmadığı için dikkatimizi çekiyor.
Falcao şöyle bakıyordu.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Var mı eklemek istediğiniz şeyler arkadaşlar?
Teşekkür ediyorum.
Konular bitiyor.
Keyifliydi.
Gayet güzeldi.
Hı hı.
Güzel bir program oldu.
Evet.
Ama sen yine de Nihat'ı beğenmiyorsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Falcao'nun yaptığını takdir edip Nihat'ı takdir
Ya.
Beni Falcao'ya da benzetirlerdi ama zamanında.
etmiyorsun.
Ben
Abartma.
Falcao'nun şey Samsunlu Falcao.
bilmiyorum, Samsun'da işte sambacı yok bilmem ne, geçen programda da öyle şeyler söyledin.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
Sambacı Nihat.
Samba mı?
Evet.
Güzel. Samba seviyoruz.
Bir sonraki programda masanın üstünde Nihat samba yapacak. O kostümleri de giyerek.
Yok biz ne zaman bir sonraki programda şöyle olacak böyle olacak dese gerçekleştiremiyoruz.
Rio Karnavalı.
Yakup gelecekti bu programda ama.
Sen önce ilk verdiğin sözü tut. Shakira dansını burada yap.
Aynen Shakira dansını
Ondan sonra
Aa evet.
yap. 3 haftadır onu bekliyoruz.
biz sırayla hepsini yapacağız.
Bana sarı peruk kim alacak?
Ben getiririm.
Hı?
Haftaya getirir misin?
Ne alaka var sen de hep sarı peruk ya.
Ya bir YouTube videosu için almıştım da arkadaşa takmıştım.
Hep arkadaşa zaten.
Sarı peruk.
Yani YouTube videosu için de sen de peruk meruk alıyorsan o zaman fanzin için de senden bir kostüm beklerim.
<laughs> Sen burada Shakira...
Ne kostümü istersin tam olarak? Shakira kemeri getireyim sana.
<laughs> Şey yok, ne kostüm olabilir? Şimdi isim vermem ama şu an taklidini yaptığın bir yorumcu var ya.
Ha, anladım.
O tarz bir şey yapabilirsin. Ona bürünebilirsin. Çok da güzel izlenir.
Öyle mi diyorsun? İyi tamam onu yapayım.
Evet. Bu da aramızda sır olarak kalsın. Çok teşekkür kalsın.
Evet.
Konuşamadım. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız
Aynen öyle.
Biz teşekkür ediyoruz.
için. Bu hafta Fanzin'in sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya yepyeni içeriklerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.